Horasan'ın az kuzeyinde Hive şehrinde 780 yılında doğmuştur. Gençliğinin ilk yıllarında Bağdat'taki bilim atmosferinin varlığını öğrenir, dönemin bilgi merkezi ve şehri olan Bağdat'a ilim öğrenmek için gider. Burada kıymetli İslam alimlerinden ders alır ve kendini o zamanın şartlarına göre çok iyi bir şekilde yetiştirir. Daha sonra da Bağdat'ta bulunan Bilim Akademisi Darülhikme'de görev alır ve matematik, coğrafya, astronomi dallarında büyük çalışmalara imza atan, sıfırı matematik denklemlerinde kullanan ilk bilim insanı Harzem Türk'ü Müslüman Ebu Abdullah Muhammed bin Musa el-Harezmi'yi gelin hep beraber daha yakından tanıyalım. Zamanın Abbasi halifesi olan Memun'dan büyük yardım ve destek görmüştür. Memun kurduğu eski Hint medeniyetlerine ait eserlerle zenginleştirilmiş Bağdat Saray Kütüphanesi'nin idaresini Harezmi'ye vermiştir. Daha sonra da Bağdat Saray Kütüphanesi'ndeki yabancı eserlerin tercümesini yapmak amacıyla kurulan bir tercüme akademisi olan Beytül Hikmet'te görevlendirilir. Böylece Harezmi Bağdat'ta inceleme ve araştırma yapabilmek için gerekli bütün maddi ve manevi imkanlara kavuşmuştur. Burada hayata ait bütün endişelerden uzak olarak matematik ve astronomi ile ilgili araştırmalarına başlamıştır. Bütün ihtiyaçları halife tarafından karşılanan Harezmi, Bağdat'ta ve seyahatlerinde matematik, astronomi ve coğrafya alanında kıymetli araştırmalar yapmıştır. 70 tane bilim adamı ile birlikte çalışarak 830 yılında bir dünya haritası çizmiştir. Dünyanın çevresini ve hacmini hesaplama çalışmalarında yer almıştır. Güneş saatleri ve saatler üzerine yazılmış eserleri de vardır. 830 senesinde heyet başkanı olarak ilmi araştırmalar yapmak için Afganistan yoluyla Hindistan'a gitti. Halifenin isteğiyle Bağdat'taki Şamasiye ve Şam'daki Kasiyun rasathanelerindeki rasat heyetiyle yeryüzünün bir derecelik meridyen yayının uzunluğunu, yani dünya üzerindeki aynı boylama sahip noktaların birleşmesiyle oluşan yarım daireleri ölçmek için Sincar Ovası'na gönderildi. Harezmi, Batlamyus'un astronomik cetvellerini de düzeltmiştir. Yani coğrafya anlayışı yeterince geniş olmadığı için iklim, doğal ürünler ve fiziki coğrafyaya giren konularla hiç ilgilenmemiştir. Fakat tarihi kaynaklarda bulunduğu üzere başlangıç meridyenini ölçmüştür. Ama net belirleyemediği için vermiş olduğu koordinatlar hatalıdır. Ayrıca yerin büyüklüğü hakkındaki tahmini de doğru değildir ve Batlamyus'un hatalarını düzelten kişidir Harezmi. Ancak Kristof Kolomb bu yanlış tahminden cesaret alarak batıya doğru gitmiş ve şans eseri Kuzey Amerika'yı keşfetmiştir. Ama Amerika'yı ilk keşfeden Kristof Kolomb değildir. Bizim meşhur Müslüman Amiral Zenki, diğer adıyla Çinli Hacı Mahmud Şemseddin'dir. Ayrıca Endonezya ve Malezya'ya Müslümanlığın yayılmasında öncü kişi sayılıyor. Konumuzu dağıtmadan Çinli Amiral Zenki yani Hacı Mahmud Şemseddin başlı başına video konusu olmayı hak ediyor. Toparlamak gerekirse Harezmi, güneş ve ay tutulmasına dair incelemelerini topladığı Zücül Harezmi adlı eserinde ise astronomi için gerekli trigonometri bilgi ve cetvellerini verdi. Matematikte ilk kez sıfırı kullanan Harezmi, Bugünkü cebir ve trigonometrinin kurucusu sayılır. Birinci ve ikinci dereceden denklemleri analitik metotla, tek bilinmeyenli denklemleri ise cebirsel ve geometrik metotlarla çözmenin yollarını buldu. Matematik alanına cebir kavramını sokan Harezmi, ilgi duyduğu matematik, coğrafya ve astronomi dallarında da birçok eser yazdı. Hesabül Cebir vel Mukabele adlı kitabı, matematik tarihinde birinci ve ikinci dereceden denklemlerin sistematik çözümlerinin yer aldığı ilk eserdir. Bu nedenle Harezmi, Yunan matematikçi Diophantus ile birlikte cebirin babası olarak bilinir. İngilizce'deki algebra ve bunun Türkçedeki karşılığı olan cebir sözcüğü, Harezmi'nin kitabındaki ikinci dereceden denklemleri çözme yöntemlerinden biri olan el-cebir'den gelmektedir. İngilizce olan algoritma sözcüğü de Harezmi'nin Latince karşılığı olan algoritmiden türemiştir. Ve yine İspanyolca'daki basamak anlamına gelen guarismo kelimesi Harezmi'den gelmiştir. Harezmi'nin günümüze kadar gelen eserlerinden bazıları şunlardır. Kitab-ı Suretil Arz. Bu kitabında yeryüzünün çapına ait yaptığı çalışmaları anlatmıştır. Kitap için yaptığı incelemelerde ve kitabında Nil Nehri'nin kaynağını açıklamıştır. Zicül Harezmi. Bu eserinde ise güneş ve ay tutulmalarına dair incelemelerini paylaşmıştır. Kitabul Tarih. Tarihi gelişmeleri bu eserinde anlatmıştır. Kitab-ı Surat al-Arz. Coğrafi incelemeleri bu eserde toplamıştır. Kitabul Ruhname. Astronomik incelemelerde bulunmuştur. Kitap Fil Hisab. Bu eserde Harezmi bugün kullanılan sıfır Arap rakamlarını ondalık sistemi izah ediyor. Eser Adelhard tarafından Latince'ye tercüme edilmiş ve yayınlanmıştır. Kitab-ı Cedavil'in Nücum ve Harekat. İki cilt halindeki bu eser astronomiye dair olup yıldızlar, gezegenler, bunların hareket ve faaliyetlerini incelemektedir. Kitabul Muhtasar Fil Hisab İl Hindi. Günümüzde Arapça bir nüshası elde edilmiş olan bu eser Harezmi'nin ikinci önemli eseridir. Hint matematiğine dair olan bu eserin Cambridge Üniversitesi Kütüphanesi'nde Algoritme Indorium isimli Latince tercümesi mevcuttur. Bu tercüme Adelhard tarafından 12. asırda Kurtuba'da bulunan bir nüshasında yapılmıştır. Kitabul Muhtasar fil Hisabi il Cebir vel Mukabele Harezmi'nin en önemli eseridir. Aslı İngiltere Oxford Bodleian Kütüphanesi'ndedir. Bu eser cebir ilmine adını veren ve bu alanda yazılan ilk eserdir. Günümüzde 11 asır önce yazılan eserde cebir sistemlerine ait kaide ve teoremler ile yeni çözüm yolları anlatılmaktadır. Eserde birinci ve ikinci derecede denklemlerin çözüm şekilleri, bilinmeyenleri, çeşitli cebir hesaplarını misallerle açıkladıktan sonra nazari ve tatbiki hesaplama şekilleri, zamanın hükümet işlerine ait hesapların yapılması, kanalların açılması, bina yapımı, esnaf, tüccar ve ölçme memurları için sayı işaretlerini, miras taksim memurları ve Müslümanlar için elzem olan Kur'an-ı Kerim'de bulunan mirasa ait hükümler ve feraiz bilgisi hesaplarını hem aritmetik hem de cebir yoluyla çözümleyerek misallerle göstermiştir.
Harezmi 70 yıllık yaşamı sürecinde sayısız keşiflerde başarıya ulaşmıştır. Günümüz matematik ve bilimin yapı taşlarını oluşturmuştur. Harezmi 850 yılında Bağdat'ta vefat etmiştir. Vakit ayırıp bana kulak verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu ve bunun gibi içerikleri üretebilmemiz için videomuzun altına yorumlarınızı merakla bekliyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Esen kalın.